Arkadaşlar merhaba, Dark Souls rehberine hoş geldiniz. Bir önceki videoda hatırlarsanız Dark Moon Science Link ile Tranquil Walk of Peace'i bulmuştuk. Catacombs'un e, ikinci bonfire'ın orada devam ederek e, videonun sonunda da Anor Londo'da Duke's Archives'e doğru ilerleyeceğimiz, ilerleyeceğimizi söylemiştim ama aslında ondan önce bir şey yapmayı unuttuk. Neydi o da? Ee, konuşamadım. Heh, Hydra'yı kesmeyi unuttuk. Biliyorsunuz Dark Root Basin'de bir Hydra'mız vardı. Grass Cran Shield almıştık ama onu orada şimdilik e, yaşamasına izin vermiştik ama o tarafı ilerlemeden onu da bir keselim. Bir de orada kurtarmamız gereken bir N P C daha var. Onu da kurtaralım. Ondan sonra Duke's Archives'e ilerleriz. Hop. Hydra'yı kesmek oyunun ilk başında oldukça zorlayabiliyor ama belli itemları topladıktan sonra Rusted Iron Ring gibi oldukça kolay ölüyor. Böyle pillage'lamamıza gerek yok. Bir de orada Black Iron Shield'ımızı kullanacağız. Belki Humanity düşürür diye bunu da her geldiğinde kesiyorum. Hydra'nın özelliği uzakta kaldığınız sürece size e, su fırlatıyor. Oldukça da yüksek damage veriyor. O yüzden dibine kadar girmeniz lazım. Fazla dibine de girerseniz Hydra'nın bulunduğu yerdeki su derin olduğu için ölüyorsunuz. E, o yüzden çok iyi ayarlamak lazım. İster zehirli okla öldürebilirsiniz, ister normal okla ya da kılıcınızla da öldürebilirsiniz. Tercih sizin. Zaten oldukça kolay ölecek, şimdi göreceksiniz. Hop ıskaladım. Hop ıskaladım. Hop ıskaladım. Telefon çaldı. Hah, tam da zamanında. Hmm, şunu vereyim de.
Hydra'yı kestikten sonra kurtardığımız bir N P C var. O da birkaç bir şey satıyor diye hatırlıyorum. O yüzden onu da göstereyim. Ee, dediğim gibi Anor Londo'ya, Duke's Archives'a gitmeden. Ben Strength ağırlıklı gidiyorum ama dediğim gibi oyunu Sorcerer oynayan, Fate Build oynayan arkadaşlar vardı videoları takip eden. Kendim kullanmayacak olsam da bunların lokasyonunu en azından e, bu rehberde göstereyim istedim. Çünkü ilk başlarken ki bu videolar amacım rehber hazırlamaktı. Bu kısmı biraz eksik kaldı. Şimdi o kısmı da tamamlıyoruz. Zaten çok da bir şey kalmadı geriye. Hydra'dan sonra bitiyor olması lazım. Burada da ne çarpışmıştık Haven'da. Hey gidi günler hey diyorum. Şimdi Darkroot Basin'e indik. İlk yapacağımız şey maalesef Chloranthy Ring'i değil. Dark Moon, ah Dark Moon Science Ring olur mu? Ne yaptım? Rusted Iron Ring'i kullanmak ki suda yürüyeceğimiz için. Şuradaki golemler feci canınızı sıkabilir. Hydra'yı vurdurursanız onları daha iyi olur. Zaten şimdi birazdan şunu da alalım gelmişken. Su fırlatmaya başlaması lazım ama fırlatmıyor mu? Biz keseriz o zaman. Bir yandan Hydra'nın sularıyla aha, atıyor bak. Geliyor vallahi geliyor. Stamina rejenerasyonu da bayağı düştü. Gördüğünüz gibi güdümlü füze gibi atıyor vallahi hiç. Şakası yok yani bunun. Ama gördüğünüz gibi Black Iron Shield sayesinde şu golemi de öldürtelim de başımıza bela almayalım. Top havada kaldı. Gördüğünüz gibi Allah ne verdiyse vuruyor uzaktayken. Of of of.
Biraz yaklaşınca zaten su atmayı kesecek size. Yani saldırması lazım birazdan. Şöyle kalkanınızı tutup şöyle kafalardan biri gitti. Kafalardan biri daha gitti. Uzakta kaldım. Ben de şunu alayım. Ha, Night Set de buradaymış. Ah. Biraz daha yaklaşalım. Çok, aman çok derine gitmemek lazım. Şurada gördüğünüz gibi belli bir yerden sonra e, derinleşiyor su. Bu çok uzaklara gönderiyor kafasını ya. Biraz yakın atsana. Buradayım ben, alo. Lan nerelere atıyorsun ya? Saçma sapan. Şöyle mi dursam acaba? Ey Allah'ım, gitti nereye attı? Kaldı tek kafa. Ha, iki kafaymış. Evet. Lan. Evet, kaldı tek kafa. Gördüğünüz gibi tipine kardeşim nereye sokuyorsun kafanı ya? Bizi düşürmeye çalışıyor herhalde. Aa, Allah sınırdayız ha. Ama şunu atsak olmuyor mu? Bunu oklayacağız, yapacak bir şey yok. Çünkü gidip sürekli derine atıyor ya. Bunun ismi buraya atar belki şimdi. Yok. Bakayım. Buradayım ben, buradayım. Yok, bu, bu kafa oraya odaklanmış. Bir yerde okumuz olması lazım.
Ben de yetmiş yedi, yetmiş yedi, otuz sekiz, doksan dokuz. Orada sola doğru atmaya başladı. Devam etsin. Bu kadar. Böyle tırt bir boss. Dark Crown Ring ile Dragon Scale veriyor. beş bin Soul. Dusk Crown Ring ne yapıyormuş bakalım. Ben de bilmiyorum. Kullanmadığım için. Hmm. Extra Sorcery Casting ekliyor ama H P'yi de yarı yarıya düşürüyor. E tabi her avantaj yanında bir dezavantaj getirdiği için bu oyunda böyle şeyler oluyor. Şimdi Hydra'yı kestikten sonra kendinizi şu şelaleye verin çünkü arası derin biliyor, e, az önce de söylediğim gibi. Şöyle şuradan soldan soldan. Burası da bu arada Darkwood Basin'e gidiyor. Gördüğünüz gibi merdiveni. Şimdi şurada yolun sonunda bir tane golem olacak. Eğer golem orada yoksa oyun çıka-, oyundan çıkıp bir daha açın. Ee, o zaman gelecektir. En büyük kurallardan bir tanesi goleme, e, A O E damage yapan, daha doğrusu damage over time yapan Armor Ahead e, büyüler kullanmayın. Çünkü golemi kestiğiniz zaman içinden çıkacak N P C. Bu arada golem yok. Evet. Quit game diyelim. Ee, dediğim gibi e, Great Chaos Fireball gibi büyüler kullanmayın. Zaten çok kolay olacak. Ki içindeki N P C'ye zarar vermeyin. Şimdi gelmiş olması lazım. Hı, gördüğünüz gibi golem burada. Bunun H P'si diğerlerinden biraz daha yüksek ama yani kolay ölüyor. Öldü. Gördük gibi içinden de Dusk of Oolacile çıktı. Adı da bu.
So, 'tis thou, most gracious.
Biziz.
I am Dusk of Oolacile. I cometh from an age long before thine.
Bu da sildi.
So, bef- my home, Oolacile, my hope is to... Would this be of it?
Evet, kabul ediyorum.
My heartfelt, then I shall. If thou art in need, it seems that my...
Bu şimdi buradan kaybolacak. Dedi ki eğer bana ihtiyacın varsa beni summonla, ama tabi Dark Souls'ta hiçbir şey söylenmediği için nerede senin summon sign'ı falan bilmiyorsun. Kendisi de söylemiyor. O da şurada. Şu manzara da çok güzel bu arada. Oyunu hakikaten çevre dizaynı müthiş. Neyse. Şurada çalıların arasında bir yerde summon sign'ı var bu arkadaşın. Onu summonlayıp item satın alabiliyoruz. Ne item'ı vardı ben de hatırlamıyorum. Bakın şurada zaten titriyor, görüyorsunuz. Bastık. Fark ettiyseniz summonlayayım mı diye sormuyor. Direkt basıyorsunuz. Phantom olarak geliyor dünyanıza.
I am Dusk. It is an honor. I shall follow that.
Learn Gesture diyelim. Proper Bow. Purchase item. Evet. Gördüğünüz gibi eğer e, Sorcerer olarak gidiyorsanız Oolacile Ivory Catalyst var. Bunun özelliği neymiş? C parametresi alıyormuş. Intelligence'dan başka pek bir şey yok herhalde. Gördüğünüz gibi Hidden Body bu şeye e, yarıyor. Vücudunuzu neredeyse invisible yapıyormuş. Alalım. Cast Light, bunu size önermiştim Tomb of the Giants'a giderken. Repair, buna gerek yok. Chameleon da ortam uyum sağlamanızı sağlıyordu. Bunu da alalım. Hidden Weapon'ı da alalım. on dört Intelligence istiyor. Repair Equip Weapons and Armor on bin gerek yok.
If thou art in need, I only wish to be of. May the flames come.
Bu hatun yeri de burası. Item almak isterseniz Summon Sign hep burada duruyor zaten. Buradan gelip eğer yanınızda soul yoksa summonlayabilirsiniz. Evet. Bunda bu işi de hallettikten sonra artık bir yandan da düşünüyorum, başka bir işimiz kalmadı. Artık The Duke's Archives'a doğru yola çıkabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.